Çocuk pijamasının ribanalarını ayarlıyoruz. Etek kısmımıza ribanamızı on bir santim genişliğinde iki parmak daha dar kesiyorum. Overlockla dikip makinesini çekiyorum. Ortadan ikiye katlıyorum. Yan dikişe denk getireceğim. Şu şekilde esneterek dikeceğiz. Kollarımızı da ayarlarken on bir santim genişliğinde iki santim daha dar alıyorum. İçeriden dikiyoruz. Kol alt dikişimize dikişi denk getireceğiz. Şöyle gerdirerek kol ağzımızı tutturacağız. Yaka ribanamızı da beş santim genişliğinde arka yakanın başlangıç ve bitişine denk alıyorum. İçeriden dikiyoruz. Ortadan katlayacağız. Gerdirerek yakamızı ayarlayacağız. Ribanalarımızı diktik.